Merhaba arkadaşlar, bugün felsefenin devlerinden biri olan Immanuel Kant'ın hayatı ve özellikle ahlak felsefesi hakkında derinlemesine bir inceleme yapacağız. Kant, modern felsefenin temel taşlarından biri olarak kabul edilir ve onun düşünceleri hem ahlaki hem de bilgi teorisi alanında büyük bir etki yaratmıştır. Kant'ın felsefi sistemi yalnızca felsefe ile sınırlı kalmayıp siyaset, din ve estetik gibi birçok disiplinde de yankı bulmuştur. Gelin Kant'ın hayatına ve ahlak felsefesine daha yakından bakalım. Immanuel Kant'ın hayatından bahsetmem gerekirse, Kant 22 Nisan 1724'te Prusya'nın Königsberg şehrinde doğmuştur. Ailevi koşulları nedeniyle onu erken yaşta eğitime yönlendirmişler. 7 yaşında eğitim hayatına başlayan Kant aynı zamanda felsefe, matematik ve astronomi gibi alanlarda derinlemesine bilgi edinmiş ve felsefe alanına aşırı bir şekilde ilgi duymuştur. 1755'te ilk eserini yayınlamıştır ve hayatı boyunca birçok önemli esere imza atmıştır. Immanuel Kant üniversite zamanlarında özel hocalık, özel öğretmenlik mesleğini yapıyordu. 1764'te Gözlem adlı eserini yayımladıktan sonra 1781'de Saf Aklın Eleştirisi, yani bu videoda birazcık bile olsun değineceğimiz adlı eseriyle felsefede devrim yaratmıştır. 12 Şubat 1804'te ise Immanuel Kant hayatını kaybetmiştir. Ancak onun düşünceleri felsefe tarihinde derin bir etki bırakmış ve bazıları hala günümüzde tartışılıyordu. Aydınlatma çağı dediğimiz bu çağda Avrupa son derece hem felsefi hem matematiksel hem astronomi her bilim alanlarında gelişme göstermiştir. Aydınlanma felsefesi ise Kant ile birlikte, yani aydınlanma döneminde 17. ve 18. yüzyıllarda Kant aklı merkezi bir konuma yerleştirerek insanın bilgiye ulaşma yöntemlerini sorgulamıştır. Sapere aude, yani bilgiyi aramaya cesaret et ifadesi bu dönemde bireylerin düşünce özgürlüğüne vurgu yapmaktadır. Kant, akıl dogmaları sorgulamak ve insanı özgürleştirmek için kullanılmalıdır. Ayrıca aydınlanmanın etkisiyle ortaya çıkan bilimsel yöntem ve eleştirisel düşünce Kant'ın felsefi yaklaşımını şekillendirmiştir.
Videonun ilk konusunda bahsettiğimiz gibi Kant hayatında Saf Aklın Eleştirisi adlı kitabı 1781 yılında yazdığını söylemiştik. Şimdi bu kitabın konusuna birazcık değinelim. Bu kitap Kant'ın felsefesinin en temel yapı taşı olan bilginin sınırlarını ve olanaklarını araştırır. Kant burada deney öncesi bilgi olarak tanımlanan a priori bilginin varlığını ve insanın doğuştan getirdiği anlama yetisini de alır. Ona göre insan zihni bilgiyi dış dünyadan ham bir şekilde almaz. Aksine zihnimizde bulunan kategoriler ve zaman mekan formları yoluyla bu bilgiyi işler ve anlamlandırır. Kant'ın burada ortaya koyduğu en önemli ayrım numen, kendinde şey ve fenomen, bize görünen şey ayrımıdır. İnsan fenomen dünyasını, yani zihnin işlediği ve algıladığı dünyayı bilebilir. Ancak kendinde şey olan Numen'de asla ulaşamaz çünkü bu deneyim sınırlarımızın ötesindedir. Bu eserle Kant empirizmi ve rasyonalizmi bir senteze ulaştırmış ve felsefenin Kopernik devrimini başlatmıştır. Deneyim ve akıl bilginin oluşumunda birlikte işler. Bu devrim bilginin merkezini dış dünyadan alıp insan zihnine yerleştirir. Bu bağlamda Kant, insanın saf akılla doğaüstü veya metafizik kavramları tam anlamıyla bilemeyeceğini belirtmiştir. Bu eleştirisiyle dönemin klasik metafizik anlayışına büyük bir darbe vurmuş ve bilgi felsefesinde yeni bir dönemi başlatmıştır. Kant'ın epistemolojisi ve bilginin sınırları. Aslında bunu Saf Aklın Eleştirisi kitabını değinirken birazcık bahsetmiştik ki o kitapta Kant kendi epistemolojisi hakkında bazı şeylerde değiniyor. Ama tekrar değinmek gerekirse Kant bilgiye ulaşmanın iki yolunu tanımlamıştır. Deney, a posteriori ve akıl, a priori. A priori bilgi deneyimden bağımsız olarak var olan ve doğuştan gelen bilgilerdir. A posteriori bilgi ise deneyim yoluyla elde edilen bilgilerdir. Fenomenler ve numenler arasındaki ayrım Kant'ın felsefesinde kritik bir yer tutar. Fenomenler insanların deneyimlediği gerçeklerdir. Numenler ise bu gerçekliğin arkasındaki öznel gerçekliktir. Kant, insanların yalnızca fenomenlere erişim sağlayabileceğini ve numenlerin doğruca bilinemeyeceğini savunmuştur. Bu görüş bilginin sınırlarını belirlemiş ve epistemoloji alanında devrim niteliğinde bir değişim yaratmıştır. Kant'ın bilgi teorisi bir yandan aklın rolünü vurgularken diğer yandan deneyimin önemini de kabul eder.
Bu bağlamda akıl ve deneyim arasındaki etkileşimi açıklayan transandantal estetik ve transandantal analitik kavramları Kant'ın bilgi teorisinin temel taşlarını oluşturur. Transandantal estetik, deneyimin biçimlerini inceleyerek zaman ve mekanın insan zihnindeki yerini araştırırken, transandantal analitik ise aklın bilgi üretme yetisini ve sınırlarını ele alır. Kant'ın ahlak anlayışı ise iyi iradeye dayanmaktadır. Ahlaki eylemlerin temelinde yatan kategorik imperatif ilkesi evrensel geçerliliği olan bir ahlak yasasıdır. Kant, bireylerin özgür iradeye sahip olduğunu ve bu iradenin ahlaki eylemlerde belirleyici olduğunu vurgular. Kategorik imperatif, her eylemi evrensel bir yasa olarak kabul edebileceğin bir biçimde gerçekleştirir şeklinde özetlenebilir. Bu ilke bireylerin eylemlerinin sonuçlarını düşünmelerini ve toplumun yararını gözetmelerini sağlar. Kant, ahlaki sorumluluğun ve özgürlüğün birlikte var olduğunu savunarak bireylerin kendi eylemlerinin sonuçlarına katlanma yükümlülüğünü vurgulamıştır. Kant'ın ahlak anlayışında eylemlerin ahlaki değerini belirleyen en önemli faktör niyetlerdir. O, eylemlerin sonuçlarından ziyade niyetin önemine vurgu yaparak iyi niyet kavramını ön plana çıkarır. Bu, bireylerin eylemlerinin ahlaki olarak değerlendirilebilmesi için eylemin altında yatan iyi niyetin varlığını şart koşar. Örneğin bir kişinin başka birine yardım etmesi bu yardımın sonucuna göre değil, kişinin bu yardımı yaparkenki niyetine göre değerlendirilecektir ki bu da Kant'ın en sevdiğim yanlarından biri. Çünkü iyiliği çıkar için yapmamalısın. İyiliği kendi öz niyetin için yapmalısın ki din de bunu emreder. Kendi çıkarların için iyilik yapma diyorum ve sonraki konuya geçiyorum. Kant'ın estetik ve sanat anlayışını şöyle bir şekilde değerlendirebiliriz. Bireylerin sanatı nasıl deneyimlediğine dair önemli içgörüleri vardır. Estetik yargının kişisel deneyimlere dayandığını ifade eden Kant, sanatın amacının kendi iç güzelliğiyle var olmak olduğunu belirtmiştir. Sanat eserleri izleyicide estetik bir haz yaratmalı ve bu haz bireyin ruhuna hitap etmelidir. Kant, estetik yargıların öznel olduğunu kabul ederken aynı zamanda belirli bir evrensellik taşıdığına da inanır. Bu estetik deneyimlerin kişisel bir bakış açısına dayansa da benzer duygusal tepkilerin evrensel bir boyut taşıdığı anlamına gelir. Kant'a göre sanat eserleri bireylerin duygu ve düşüncelerini bir araya getirerek evrensel bir dil oluşturur. Bu bağlamda estetik deneyim bireylerin yalnızca şahsi hazlarıyla sınırlı kalmamalı, aynı zamanda toplumsal ve kültürel boyutları da göz önünde bulundurulmalıdır. Sanatın bu çok katmanlı doğası Kant'ın estetik anlayışının derinliğini gösterir. Kant, dinin aklın sınırları içinde kalması gerektiğini savunur. Ahlaki bir temele dayanan din anlayışı, insanların yaşamlarında rehberlik eden bir öğreti olmalıdır. Din, ahlaki değerlerin desteklenmesi için bir araçtır ve bireylerin etik davranışlarını şekillendirmede önemli bir rol oynamalıdır. Kant'a göre dinin en yüksek amacı insanları ahlaki değerlere yönlendirmektir. Kant, dinin dogmalara değil, ahlaki prensiplerle desteklenmesi gerektiğine inanır. Bu bağlamda dini inançların bireylerin ahlaki eylemlerini desteklemesi gerektiğini savunur. Ayrıca Kant, bir devletin uluslararası alanda barış ve adalet sağlama sorumluluğunu üstlenmesi gerektiğini savunur. Bu görüş, modern uluslararası hukuk ve insan hakları anlayışının temellerini atmıştır. Kant, özgürlüğü ve hukuku bireylerin korunması açısından önemser. Onun siyaset anlayışı, bireylerin özgürlüklerini güvence altına almayı amaçlayan bir yapı üzerine inşa edilmiştir. Ebedi Barış projesiyle devletlerin demokratik yapılar oluşturmasını ve uluslararası ilişkilerde barışın sağlanmasını savunur. Bu bağlamda Kant, uluslararası ilişkilerde adaletin sağlanması için devletler arasında hukuki bir düzenin kurulması gerektiğini vurgular. Kant'a göre bir devletin meşruiyeti bireylerin haklarının korunmasına dayanır. Bu bireylerin özgürlüklerini korumak için adaletin sağlanmasını gerektirir. Ayrıca Kant, bir devletin uluslararası alanda barış ve adalet sağlama sorumluluğunu üstlenmesi gerektiğini savunur. Bu görüş, modern uluslararası hukuk ve insan hakları anlayışının temellerini atmıştır. Kant'ın bize bıraktığı miras, felsefi düşünceleri, sonraki felsefi akımları derinden etkilemiştir. Hegel, Nietzsche, Heidegger ve birçok çağdaş filozof Kant'ın eserlerinden esinlenmiştir. Kant'ın düşünceleri 19. yüzyılın sonlarından itibaren varoluşçuluk, fenomenoloji ve analitik felsefe gibi farklı akımların oluşumuna zemin hazırlamıştır. Kant'ın etkisi yalnızca felsefe ile sınırlı kalmamış, siyaset bilimi, sosyoloji, psikoloji ve din bilimleri gibi birçok alanda da hissedilmiştir. Özellikle insan hakları ve demokrasi anlayışları Kant'ın özgürlük ve adalet konusundaki düşüncelerinden beslenmektedir. Günümüzde de Kant'ın ahlak felsefesi etik tartışmalarında temel referans noktası olmaya davet etmektedir.
Kant'ın felsefesi güzel olsa da her filozofun kaçamayacağı bir şey vardır. O da eleştiriler. Kant'ın felsefesi pek çok filozof ve düşünür tarafından eleştirilmiştir. Özellikle Hegel, Kant'ın felsefesini idealist bir perspektiften ele alarak Kant'ın akıl ve deneyim ayrımını sorgulamıştır. Hegel'a göre akıl ve deneyim arasında bir çatışma değil, bir diyalektik ilişkisi vardır. Bu bağlamda Hegel, Kant'ın bilgi teorisinin eksik olduğunu ve insan deneyimini yeterince kapsamadığını savunmuştur. Nietzsche ise Kant'ın ahlaki değerler üzerindeki etkisini eleştirerek ahlakın kesin bir temele dayanamayacağını belirtmiştir. Nietzsche'ye göre ahlaki değerler tarihsel ve kültürel birikimle şekillenir. Bu bağlamda Kant'ın evrensel ahlak anlayışı bireylerin özgürlüklerini kısıtlayan bir yapı olarak görülebilir. Nietzsche, bireylerin kendi değerlerini yaratmaları gerektiğini savunarak Kant'ın ahlaki yaklaşımını sorgulamıştır. Heidegger, Kant'ın varlık anlayışını eleştirerek Kant'ın varlık ile var olan arasındaki ilişkiyi yeterince derinlemesine ele almadığını belirtmiştir. Heidegger'a göre varlığın özü insanın varoluşunu anlaması için kritik bir öneme sahiptir. Bu bağlamda Kant'ın fenomen ve numen arasındaki ayrımı varlık sorusunun derinliğini yeterince açıklayamaz. Ayrıca analitik filozoflar da Kant'ın felsefe üzerine eleştirilerde bulunmuştur. Bu eleştiriler Kant'ın dil ve anlam konusundaki yaklaşımını sorgulamakta ve daha çok bilimsel yöntemin ön plana çıkmasını savunmaktadır. Analitik felsefeciler Kant'ın bilgi ve dil üzerine olan görüşlerinin modern bilimsel anlayışla uyuşmadığını öne sürmüşlerdir. Bugün sizlerle birlikte Immanuel Kant'ın hayatını, felsefi düşüncelerini ve özellikle ahlak felsefesinin derinlemesine inceledik. Kant yalnızca kendi döneminde değil, sonraki yüzyıllarda da felsefenin seyrini değiştiren önemli bir figür olmuştur. Onun düşünceleri bireylerin özgürlüğü, ahlaki sorumluluğu ve bilgi edinme süreçlerini sorgulayan derin bir etki yaratmıştır. Eğer Kant'ın felsefesine daha fazla ilgi duyuyorsanız onun eserlerini incelemekten çekinmeyin. Videoyu izlediğiniz için teşekkürler. Bir sonraki performans ödevinde görüşmek üzere. Kant'la alakalı yaptığımız bu videoyu Kant'ın bir sözüyle bitirmezsek olmaz diye düşündüm. İşte bu yüzden Kant'ın bir sözünü size sunuyorum. Nothing can possibly be conceived in the world or even out of it, which can be called good without qualification except a good will. Dünyada ve hatta onun dışında iyi niyetten başka koşulsuz olarak iyi denilebilecek hiçbir şey düşünülemez.